Efendim şimdi de birazcık güzellik konuşalım. Malum yaz aylarındayız. Özellikle lazer epilasyon tekniklerini konuşacağız. Uzman estetisyen Tülay Tezel'le birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Tam yaz mevsimindeyiz.
Evet.
Aslında lazer epilasyon böyle kıştan başlanmalı diyorlar ama bence tam zamanı.
Kesinlikle.
İsterseniz bir lazer epilasyon nedir? Bir anlatın. Şöyle bilmeyenler için bir üstünden geçelim. Sonra da lazer epilasyonun tekniklerini konuşalım.
Tamam. Lazer epilasyon sistemi dalga boyu ayarlanmış, nanometrik derecede vuran ışık tedavi sistemi.
Hı hı.
Bu ışık sadece koyu rengi gördüğü için kıl köklerinde bulunduğu yerde patlama yaparak bir daha orada kıl üretimini engellemiş oluyor.
Hı hı. Peki lazer epilasyonun teknikleri neler? Çünkü bizim bildiğimiz aslında birçok lazer epilasyon tekniği var.
Hı hı.
Yani iğnelisi var, ışınlı olanı var.
Evet. Evet.
Onların tekniklerinden de bahsedelim mi birazcık?
Aslında en eski sistem iğneli sistem.
Hı hı.
Fakat çok ciddi bir acısı var. Tüm vücuda yapmak eskiden yapıyorduk ama şimdi artık yeni nesil bunu istemiyor.
Evet.
O yüzden ışınlı sisteme geçtik. Işınlı sistemin de aslında kendi içerisinde bölünmüş farklı teknikleri var. İşte en koyuyu gören, en açığı gören, en inceyi gören şekilde ayarlanan kişinin kıl yapısına göre belirlenen uygulamalar var.
Hı hı. Aslında teknoloji farkı var değil mi cihazların arasında?
Evet, aynen, aynen. Hı hı.
Kimlere yapılır uygulamalar? Herkes yaptırabilir mi?
Şimdi aslında biz 16 yaş itibariyle yapıyoruz. Tıbben herhangi bir zararı yok.
Hı hı.
Fakat hücre yenilemesi biliyorsunuz gençlerde ve ergenlerde daha çok olduğu için insanlar da epilasyon teknolojisine %100 bitirme olarak başlıyorlar.
Hı hı.
Aslında bu sistem azaltma sistemi. %80, %90 azaltma sistemi ama 16 yaş üzerinde bunu yapmamız maalesef mümkün olmuyor. Doğal olarak biz 18-20 civarı başlattırıyoruz kişilere.
Hı hı. Çok önemli bir şey söylediniz.
Hı hı.
%100 bir bitiş beklenmemeli. O kadar doğru ki genelde yaklaşımlar ve reklamlar %100 bitiş garantisi diye geliyor.
Kesinlikle. Evet. Evet. Aynen. Hı hı.
Hiçbir zaman %100 bitiş söz konusu dahi değil.
Kesinlikle.
Azalır ama azalma sistemi demek.
Azalma sistemi. Sistemi uzamak ve üremek olan bir hücre cihazla bitirilemez. Bir kere bunu bilmek lazım.
Hı hı.
Fakat diğer epilasyon sistemleri, ağda gibi, işte makinalar gibi sistemlere göre çok daha konforlu bir yöntem olduğu için, çıkış süresi çok daha uzun bir vadede olduğu için tercih edilebilen bir yöntem.
Hı hı. Bir de böyle teknolojinin gelişmesiyle birlikte soğuk başlıklı sistemler de var.
Evet. Hı hı.
Konfor iyice artıyor.
Hı hı. Artıyor. Evet, aynen.
Bazen de böyle sosyal medyada, haberlerde duyuyoruz. Lazerle yanık oluştu, şöyle oldu, davalık oldular diye. Lazerle yanıklar neden oluşur? Niye oluyor?
Şimdi
Niye insanlar bu kötü tecrübeleri yaşıyorlar?
birincisi profesyonel çalışma sistemi olmuyor.
Hı hı.
Ortam tamamıyla bu konu için hazırlanmamış bir ortam. Aynı zamanda nasıl telefonlarımız eskidikçe biz yeni modellere geçiyoruz, cihazlarda da böyle.
Evet.
Şimdi kişinin merkezinde çok eski bir teknik varsa ne yapıyor? İyi sonuç almak için, çünkü danışan memnun değil, iyi sonuç almak için gücünü yükseltiyor. Daha iyi yaksın diye. Aslında çözüm bu değil. Bu sefer deride yanıklar söz konusu olabiliyor.
Hı hı. Biraz da aslında eski teknolojilerde de var bu, değil mi?
Evet, evet.
Niye hala yapılıyor mesela bu eski teknolojiler, neden hala kullanılıyor?
Çünkü insanlar kaliteli iş yapalım, güzel iş yapalım, insanları memnun edelim değil, nasıl para kazanalım, nasıl bütçemizi daha çoğaltırız mantığıyla yaklaştıkları için yaptıkları işe kalite vermiyorlar.
Hı hı. Değil mi?
Sadece kazandıkları paraya bakıyorlar. Ama
Orada da ama dediniz.
kaliteli iş yapan merkezler, noktalar bu konuda çok başarılılar.
Zaten dikkat ediyorlar.
Evet, aynen.
Şimdi burada esas bence görev kesinlikle tüketiciye düşüyor.
Kesinlikle.
Tüketici özellikle böyle bir karar vereceği zaman, bir yere gideceği zaman nelere dikkat etsin?
Şimdi öncelikle satın alma işlemi gerçekleşmeden önce kliniğin ya da merkezin tüyü muayene ediyor olması lazım.
Hı hı.
Bu cihazlara uygun mu? Bu kişi bu cihazlarda sonuç alabilir mi? Ya da sonuç oranı kaçtır diye bir ön muayeneye alması lazım. Daha sonra, çünkü herkesin her yerine yapılmaz. Mutlaka yapılmayan noktalar var. Lazerin görmediği incelikte olan tüylerimiz var. Bunun analizini doğru yapar, merkezlerde yaptırırlarsa çok daha güzel sonuç alırlar.
Ama artık hani en son cihazlarda, son teknolojilerde artık bu tarz ayrımlar da çok kalktı gibi sanki.
Ya sarıyla kahve tonlarda aynı da kalın ince, evet kesinlikle kalın ince de aynı, evet.
Çalışma tekniğinde orada da işte yapan kişiye, yani sizin gibi uzmanlara sorumluluk düşüyor.
Uzmanı, evet çok önemli.
Çünkü gelen kişi onu zaten bilmiyor.
Hı hı. Bilmiyor.
Peki özellikle siz eğitmen miydiniz?
Evet, ben birçok merkezde uzman eğitimleri veriyorum.
Hı hı.
Yani o uzmanlar o noktalarda nasıl çalışabilir, nasıl başarılı sonuç alabilir konusunda eğitimler veriyorum.
Hı hı. Ne eğitimleri veriyorsunuz?
Bu aslında bizim sektörün içerisindeki bütün uygulamalar için geçerli. Ben üniversitede güzellik bilimi mezunuyum.
Aa, ne güzel.
Bildiğim, öğrendiğim, işte noktaların, marka noktaların uzmanlarını yetiştirmemi istedikleri konularda bütün eğitimlerini veriyorum.
Lazer epilasyon sonrasında da dikkat edilmesi gereken şeyleri konuşalım mı birazcık?
Tabii.
Mesela güneş koruyucularını aksatıyor olabilirler ya da tatile gidecek, tatilden hemen önce yaptırsın mı, yaptırmasın mı, nelere dikkat etsinler?
Hı hı. Evet. Şimdi eski sistemlerde biz yazın kesinlikle yapmıyorduk. Ama yeni nesil cihazlarda 4 mevsim yapabiliyoruz.
Hı hı.
Kalitesine güveniyorlarsa, öncelikle bunu belirteyim. Tatile gitmeden bir hafta önce yaptırılabiliyor. Geldikten sonra eğer çok koyu bir renk olmadıysa geldikten bir hafta 10 gün sonra da tekrar diğer seanslarına devam edebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında mutlaka güneş koruyucusu Olmazsa olmazımız mutlaka kullanacak.
Oldu.
Onun dışında herhangi bir şey yok.
Aslında rutinde dikkat etmesi gereken şeylere dikkat edecek.
Evet, aynen, kesinlikle.
Ek bir şey yapmasına çok da gerek yok.
Gerek yok.
Dikkat etmesi gereken şeylere, yani yaz döneminde zaten güneş koruyucu kullanması gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
Lazere gittim diye başlamasınlar.
<chuckles> Evet.
Genel olarak hep başlayın efendim.
Hı hı.
Peki şu soru da mutlaka şu an akıllara geliyordur. İzleyicilerimiz merak ediyordur. Duyuyorum oradan.
Hı hı.
Hamileler ve emzirenler lazer epilasyon yaptırabilirler
Şimdi emzirenlere biz kol altı dışında tüm bölgelere yapabiliyoruz.
mi?
Herhangi bir sakıncası yok. Ama gebelerde tıp bu konuda ikiye bölünmüş durumda.
Evet.
Yarısı yapamazsın, yarısı yapabilirsin. Ben bir anne olarak kendi uyguladığım, eğitimini verdiğim kişilere de yapılmaması gerektiğini mutlaka söylüyorum.
Ben de hep diyorum ki doktorunuza sorun.
Hı hı.
Cihaz bu. Buyurun gidin sorun.
Hı hı.
Doktor versin kararı. Topu doktora atmakta orada fayda var.
Kesinlikle, aynen. <chuckles> Fayda var.
Şimdi bazen de şöyle bir algı oluyor. Koltuk altı lazeri terlemeyi artırır mı artırmaz mı diye bir tartışma aslında var ortada.
Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz? Koltuk altına yapılan lazer terlemeyi artırır mı artırmaz mı?
Ya biliyorsunuz sonuçta orada bir saç hücresi, saç üremesi oluyor. İster istemez kendi saçımız gibi kol altı tüyümüzde suyu, nemi çekiyor. Tabii bu oran azaldığında biraz daha ıslanma daha fazlalaşabiliyor. Bu normalde olabiliyor. Ama herkeste değil tabii ki.
Olabilecek.
Çok yoğun terleyenlerde bu geçerli.
Kişiden kişiden kişiye göre de zaten.
Evet. Bunu bir rolonla da giderebilir, herhangi bir sorun olmaz.
Peki şunu da size sormak istiyorum. Şimdi cihaz tercihleri yapıyorlar ama kişiler cihazları neye göre tercih etsinler? Çünkü gidecekleri merkezlerdeki cihazlar, ben hep sorulmalı gözüyle bakıyorum.
Evet, kesinlikle.
Herkese de bunu tavsiye ediyorum kendim. Nelere dikkat etsinler? Bir de mesela şu tarz tecrübeler yaşayanlar da oluyor. Gittim ama sonuç göremedim. Bu da çok acı.
Hı hı.
Neden sonuç göremiyorlar?
Evet.
Onu da konuşalım.
Tamam. Çünkü neden sonuç göremiyorlar? Çok ince, çok sarı, çok az, çok seyrek tüylere lazer epilasyon olmaz. Fakat merkez biraz ticari yaklaştığı için oraya satış yapıyor ve oradan sonuç alamıyor. Lazer epilasyon teknolojisi koyu, siyah, daha yoğun tüylerde %80, %90 azaltma garantisiyle çalışır. Ama dediğim gibi kılın analizi, yapılacak bölgenin analizi çok doğru yapılması lazım. Aslında 4 çeşit lazer epilasyon dışında başka çeşit yok. Ama ne oluyor? Markalar çoğaldıkça, özellikle şimdi Türk üretim cihazları da var.
Evet.
Bu markalar çoğaldıkça herkes üzerine bir şeyler ekleyerek kendi merkezinde şey yapmaya çalışıyor.
Öne çıkarmaya çalışıyor. Sonuçlara bakacaklar, yorumlara bakacaklar.
Çok önemli.
Giden arkadaşlarının tavsiyesine inanacaklar, uyacaklar.
En güzel reklam zaten tavsiye.
Kesinlikle. Aynen. Ben gittim, çok memnunum. Gel bir muayeneni yaptıralım. Zaten muayenesiz hiçbir yerden işlem almasınlar bence.
Hı hı.
Çünkü seni görmeden, yorumlamadan sana satış yapmamız mümkün değil.
Evet.
Hangi işlem olursa olsun. O yüzden ön muayeneye girip karşı tarafın uzmanlığına inanıp öyle işleme başlamak çok daha doğru olur.
Ve cihaz seçimini yine yaparken hem uzmanın, güvendikleri uzmanın tavsiye ettiği cihaz hem de belki bakanlığın mutlaka önerdiği, uygun gördüğü, onay verdiği cihazlar olması çok önemli.
Evet. Hı hı. Kesinlikle. Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Şimdi bakanlığımız artık o kadar güzel çalışıyor ki hiçbir şekilde onaylamadığı hiçbir cihazı kullanamıyorsun.
Çok güzel, evet. Evet.
Sürekli kontroller, teftişler o konuda da çok iyi çalıştıklarını bildiriyor.
Denetimler var.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Evet.
Peki yüz bölgesi için de lazer konuşalım mı?
Tabii
Kadınların en büyük problemlerinden bir tanesi de bence yüz bölgesindeki tüyler.
kesinlikle aslında şöyle, bayanlarımız 35 yaş itibari menopoza doğru yaklaşmaya başladıkları anda çene bölgelerinde hafif hafif tüylenmeler başlar.
Hı hı.
Ya da kullandığı kozmetikten tüyün güçlendiğini görürler ve başlarlar çekmeye. Ondan sonra o incecik tüylere, o tek tük tüylere lazer epilasyona geçerler. Aslında çok yoğun hormonal bir sorunu yoksa yüzde sonuç vermiyor.
Hı hı.
Çok az bir oranla sonuç veriyor.
Hı hı.
Ama tüyü kalın, sert, siyahsa, tedaviye ihtiyacı varsa yüze epilasyon yapılabilir.
Peki yüz bölgesi için iğneli epilasyon da öneriyorlar. Ben çok hoş karşılamıyorum. Leke olduğunu düşünüyorum kendim ama siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de. Evet. Hem şimdi şöyle her şeyde olduğu gibi biz çok hızlı sonuç almaya çalışıyoruz. O zaman evet, makinaların ayarları full'e veriliyor.
Huyumuz. <laughs> Evet. Hı hı.
Bu sefer kıl soğancığını patlatırken iğneli de dokuyu da açıyorsun. Dokuyu açtığın zaman onun kapanması, iyileşmesi yani mümkün değil denebilecek kadar ortada olan bir durum. O yüzden lütfen tek tükse epilasyon teknolojisiyle temizlemeye çalışsınlar.
Hı hı.
Ama onun dışında komple yüze iğneli epilasyon mümkün değil, sonuç vermiyor.
Önermiyorsunuz. Zaten söylediniz leke ve iz kalma durumları var diye.
Evet. Evet.
Peki böyle yaz aylarında özellikle en çok hangi uygulamalar tercih ediliyor lazer epilasyon dışında?
Genelde aslında bayanların en kolayı ağda ama kesinlikle onu da önermiyoruz. Belki bir ip yordamıyla kısaltılabilir.
Hı hı.
Bunun dışında özel makineler var. Boyları kısaltılabilecek şekilde ya da yapabiliyorlarsa makasla boylarını kısaltılabilir.
Şimdi bu tüy problemleri için bir de malum yaz aylarındayız.
Hı hı.
Mesela en çok tercih edilen uygulamalar bölgesel incelme mi, kirpik liftingler mi, ipek kirpikler mi, cilt bakımındaki trendler yazın hangileri daha uygun?
Ha, evet. <chuckles> Evet. Hı hı.
Onları da konuşalım.
Şimdi biraz daha yazın çok fazla makyaj yapılmadığı için, terden, sıcaktan durulmadığı için ipek kirpik, dudak renklendirme, eyeliner gibi daha makyaja yönelik uygulamalar.
Hı hı.
Çünkü insanlar sıcakta krem sürmeyeyim, işte onu sürmeyeyim, bunu sürmeyeyim gibi yapıyorlar. Ama en çok temiz bir cilt, bol kirpik, ipek kirpik bu arada.
Ya çok güzel, çok severim ben de.
Evet. <laughs> Ve dudak renklendirmeyi çok daha tercih ediyorlar.
Hı hı. Çünkü böyle denizden falan çıktıkları zaman bir de en güzeli sabah uyanınca.
Değil mi? Fresh görünecekler. <laughs> Değil mi?
Değil mi? Sabah uyanınca makyajlı kalkmak.
Makyajlı gibi kalkıyoruz.
Şimdi dudak renklendirme dedik. Birazcık bence ona da değinelim.
<laughs> Hı hı.
Merak eden izleyicilerimiz vardır.
Tabii ki. Olur.
Dudak renklendirme kaç ay gidiyor? Kimlere yapılabilir? Herkes yaptırabilir mi?
Herkes yaptırabilir ama şimdi şöyle görüyorum ben, bana çok geliyor konuda. İncecik dudağı, dudağın hatlarının dışına çıkacak şekilde bir renklendirme.
Ya evet.
Böyle bir şey mümkün değil.
Doğal olsun değil mi?
Evet, dudak hattı dışına pigment asla çıkamaz.
Hı hı.
Çıkarsa doku yağlı olduğu için boya yayılır. Yani ortalama 6 ay içerisinde yayılma başlar.
Hı hı.
1,5 senede de böyle yemek yemişsin de bulaşmış gibi bir görüntü olur.
Eyvah.
O yüzden dudağınız ince ise bunu bir dolgu yöntemiyle dolgunlaştırıp sonra pigmentle bir dudak renklendirme yapılabilir.
Hı hı.
Onun dışında hem canlı hem net görünmesi için dudak kontürleri dolgun kişilerde çok güzel bir görüntüye sahip olmalarına sebep olur.
Kalıcı makyajda dikkat etmeleri gereken şeyler neler?
Pigment seçimi. Çünkü bugün çok duyuyoruz. Dövme boyalarıyla bile kalıcı makyaj yapıyorlar, kaş yapıyorlar, eyeliner, dip liner yapıyorlar.
Değil mi? Hı hı.
Çok sağlıksız çünkü onların ağırlaştırılmış metalleri çok yüksek. Pigmentlerde, kalıcı makyaj pigmentlerinde organik kök boyalar kullanıyoruz.
Hı hı.
Yine belirli markaların isimleri zaten Instagram'da çok dolanıyor. Oralardan bakabilirler, oralardan emin olabilirler. O yüzden pigment seçiminde başarılı, kaliteli seçim yapan kişilere işlemlerini yaptırabilirler.
Şimdi burada pigment seçimi çok önemli.
Hı hı.
Dediniz ki güvenilir boyalar kullanılması lazım.
Evet.
Organik kök boyalar kullanılması lazım.
Evet. Hı hı.
Onun haricinde bir de yaptırılacak yerdeki hijyen de çok önemli değil mi?
Çok önemli. Her şey tek kullanımlık.
Kısaca ona da değinelim mi?
Kalıcı makyaj uygulamasında her şeyi tek kullanımlık kullanan merkezler seçilmeli.
Hı hı.
Bu işte gerçekten sertifikası, belgesi kesin ve net olan noktalar tercih edilmeli. Bir de şunu çok duyuyorum ben. Arkadaşım bu eğitimi aldı da bana evde yap. Böyle bir şey yok.
Aa, yok. Değil mi?
Siz evde bir ameliyat yapabilir misiniz? Yapamazsınız. O zaman kalıcı makyajı da evde istemeyin.
Hijyenik ortamda yapılması çok önemli.
Mutlaka, kesinlikle uzman kontrolünde, evde canı sıkılıp da amatörce eğitim alıp evinde yapanlar değil de bu işi gerçekten bilinciyle yapan, profesyonelliği elinde olan insanlara yapılması lazım. Çünkü kalıcı makyajın dönüşü yok gerçekten.
Hı hı. Çok önemli. Çok güzel bilgiler paylaştınız. Oh vallahi sabah güzellik konuşarak başladık.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok güzel.
İzleyicilerimiz de bizimle birlikte kahvaltı sofralarında güzelce böyle sohbetimize eşlik etmişlerdir diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.